Merhaba, ben Berfin Yılmaz. Kozluk O M V Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İlkokul ve ortaokul eğitimimi başarıyla tamamladım. Çeşitli yarışmalarda madalya ve ödüllerim bulunmaktadır. Hobilerim arasında resim çizmek ve keman çalmak bulunmaktadır. Bilinçli bir birey olarak yerli ve milli teknolojiyi geliştirmede katkıda bulunmak amacıyla Teknofest yarışmalarına takımla birlikte katılıyorum. Projemizin amacı trafikte hem yayaların hem de sürücülerin güvenliğini sağlamaktır. Takımla çalışmaktan mutluluk duyuyorum. Projenin takım kaptanıyım. Merhaba, ben Tuana Öztürk. Kozluk O M V Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İlkokul ve ortaokul eğitimimi başarıyla tamamladım. Çeşitli yarışmalarda madalya ve ödüllerim bulunmaktadır. Hobilerim müzik dinlemek, şiir yazmak, şarkı söylemek, film dizi izlemek, deney yapmak ve yazılım alanında çalışma yürütmektir. Proje fikri üretmeyi ve ürettiğim fikirleri günlük hayata geçirmeyi de severim. Bilinçli bir birey olarak yerli ve milli teknolojiyi geliştirmek amacıyla kurulan WARRIORSS takımının üyesi, ayrıca iletişim sorumlusuyum.
Merhaba, ben Nesba Bahar Akkaya. Kozluk O M V Fen Lisesi dokuzuncu sınıf öğrencisiyim. İlkokul ve ortaokul eğitimimi başarıyla tamamladım. Çeşitli yarışmalarda madalya ve ödüllerim bulunmaktadır. Hobilerim arasında kitap okumak, resim çizmek, şarkı söylemek, gitar, keman, piyano çalmak bulunmaktadır. İhtiyaç sahiplerine yardım etmek için çözüm yöntemleri bulmayı ve bu çözüm yöntemlerini hayata geçirmeyi severim. Sorumluluk sahibi bir birey olarak yerli ve milli teknolojiyi geliştirmek amacıyla kurulan WARRIORSS takımının üyesi, ayrıca yazılım sorumlusuyum.